Merhaba arkadaşlar. Popüler bilim felsefesinde en e, çok tartışılan sorulardan biri e, bilim bütün e, sorulara cevap verebilir mi sorusu. Bugün bu soruyu ele almak istiyorum. Öncelikle ufak bir not düşerek başlamak istiyorum. E, bilim felsefesinde bilimcilik diye bir görüş vardır. Bilimcilik, bilimin tek bilgi kaynağı olduğunu iddia eden e, görüş. Bilimciliğin tabii farklı türleri var. Bununla ilgili ileride e, videolar yapıp tartışacağım. Ama bunun özellikle güçlü versiyonu, güçlü bilimcilik diyeceğimiz bir pozisyon daha güçlü ve ilginç bir iddiada bulunuyor. Bu görüş diyor ki, bilim tek anlamlı bilgi kaynağı olmasının yanında bilimin bütün anlamlı sorulara doğru cevap verme kudreti vardır. Bilim ileride sorduğumuz bütün anlamlı sorulara cevap verecektir diyor. Peki bu ne kadar makul bir görüş? Ben bunun iki farklı açıdan yanlış olduğunu düşünüyorum. Birincisi, öncelikle insanın sınırlı kapasitesinden dolayı biz bilimi kullanarak bütün sorulara cevap verebileceğimizi düşünmüyorum. Ne demek istiyorum? Birincisi, biz zaman ve mekanda sınırlı varlıklarız. Bunun sonucu olarak her ne kadar zaman ve mekanda aşkın çok büyük şeyler öğrenip bilim sayesinde hakkında konuşabiliyor olsak bile bu her şey hakkında konuşabileceğimiz anlamına gelmiyor. Örnek vereyim. Ben bilimin bir gün işte Fatih Sultan Mehmet vefat ettiği gün aklından neler geçiyordu, hepsi neydi, bana listesini ver dediği zaman bu soruya olumlu cevap verebileceğini düşünmüyorum. Ya da çok gene net tanımlanmış bir soru. Evrende kaç tane elektron var? Kabaca değil, tam sayı olarak kaç tane elektron var? Bir artı bir eksi fazla vermeden tam rakamı nedir diye rakamını ver deseniz bilimin gene bu soruya cevap verebileceğini düşünmüyorum. Çünkü bunun için bütün evrendeki elektronları tek tek gözlemeniz, bunları saymanız gerekiyor. Elbette ki doğrudan bunu yapmayıp dolaylı yoldan yapmaya çalışacaksınız ama bu kadar büyük bir mekana bizim yayılıp bu soruya cevap verebileceğimizi düşünmüyorum. Tıpkı geçmişe gidip geçmişle ilgili bütün detayları bilebileceğimizi düşünmediğim gibi ki bunlar zaten çok önemli şeyler değil. Elbette ki mekanda yayılabiliyoruz. Kabaca kaç tane galaksi olduğunu, kaç yıldız olduğunu söyleyebiliyoruz. Uzak galaksiler hakkında bilgi alabiliyoruz. Geçmişimizle ilgili çok önemli bilgiler, evrenin yaşı, efendim mesela dünyanın yaşı, dünyada geçmişte hangi canlıların yaşadığı, bunlara cevap verebiliyoruz ki muhtemelen şu anda geçmişte yaşamış bütün canlıları bile bilmiyoruz. Günümüzde yaşayan bütün canlıları bilmiyoruz. Geçmişte çok sınırlı sayıda canlıdan fosil bulacağız ve dolayısıyla çok sınırlı sayıda canlıyı bileceğiz. Dolayısıyla insanın mekan zamandaki sınırından dolayı elbette ki bilimi kullanarak bütün sorulara cevap vermek mümkün değil. Gene aynı kategoride, bizim sınırlarımız kategorisinde sayacağım bir başka sorun da Fizikteki kaos teorisinden geliyor. Yaşadığımız evren nonlineer e, denklemlerle kontrol ediliyor. Nonlineer denklemler başlangıç koşullarına çok hassas. Başlangıç koşullarında yapacağınız en ufak bir değişim denklemleri çözüp geleceği öngörmeyi e, son derece e, zorlaştırıyor. Çünkü en ufak değişimde çok farklı bir gelecek oluşabiliyor. Genelde klasik verilen örnek işte e, hesaba bir e, kelebeğin kanat çırpışını kap katmayı unutursanız, ki bunu bilemezsiniz bütün kelebekleri gözlemlemediğiniz için, birkaç gün sonrasının hava durumunu büyük hassasiyetle hesaplayamazsınız. Çünkü o kanat çırpma bile denklemlere girdiğinde o ufacık değişim bile denklemlerin bambaşka bir gelecek oluşturmasına neden olabilir. Ve kaotik sistemler çok yaygın. Bütün nonlineer denklemlerle çalışan sistemler sadece hava durumu değil, sıvıların hareketi, hatta gezegenlerin güneş etrafındaki hareketi. Yani gezegenlerin çok çok ilerideki konumlarını bile şu aşamada öngörmemiz mümkün değil. Bütün bir evreni denklemlerle kesin bir şekilde öngörebilmek için sonsuz hassaslıkta bütün e, faktörleri, başlangıç koşullarını bilmemiz gerekiyor. Bu da gene insanın yapabileceği bir şey değil. Dolayısıyla biz insani sınırlarımız, hesap sınırı, uzaydaki e, sınırımız ve zamandaki sınırımız gibi üç farklı sınırdan dolayı bilimi kullanarak bütün sorulara cevap vermemiz mümkün değil. Tabii burası bizle ilgili, eksiklikle ilgili kısımlar. Bir de bilimin kendisinin e, eksiklikleri var. Nedir bunlar? Bilim sonuçta belli bir metotla hareket ediyor. Nedir bu metot? Empirik e, gözlem ve deneyler. Yani empirik metotlar. Beş duyuyu kullanarak biz beş duyumuzu güçlendirerek çeşitli şekillerde evren hakkında bilgi almaya çalışıyoruz. Yani bilim bir evrenle ilgilenir. İkincisi bunu deneysel metotlarla yapar. Bizim evrenimizin dışında bir gerçeklik varsa bilim bu gerçeklik hakkında konuşamaz. Dolayısıyla bilimin bir ilgilendiği alan sınırı var. Bilim sadece fiziki evrenle ilgileniyor. Fizik ötesi bir e, gerçeklik varsa bununla ilgili sorulara bilim cevap veremez. Tabi bilimin böyle bir gerçeklik olmadığını iddia etme kudreti de yoktur. İkincisi de bilim e, yapısı gereği beş duyuyla cevap verilemeyecek, yani diğer bir deyişle empirik metotlarla cevap verilemeyecek sorulara cevap veremez. Peki böyle sorular var mı? Elbette ki var. Bu sorular zaten felsefe dediğimiz disiplini oluşturan sorular. Birincisi zaten metafizik, evrenle ilgili genel ve belki de kısmen evreni aşkın soruları sorduğumuz disiplin. Mesela sayılar var mı?
Sayılar gördüğümüz kadarıyla bu evrenin içerisinde var olan şeylerdir ve nedensel ilişkiye de girmiyor sayılar. Dolayısıyla sayılar yakalayabileceğimiz, görebileceğimiz, koklayabileceğimiz varlıklar değil. Teleskopumuzda çıkabilecek varlıklar değil. Dolayısıyla sayılar var mı sorusu bilimin cevap verebileceği bir soru değil. Bu soru felsefenin, ontolojinin ilgilendiği bir soru. Dolayısıyla metafizik felsefenin birinci alanı zaten bilimin cevap veremediği soruları içeren bir alan. İkincisi, bilim kendisiyle ilgili sorulara cevap veremez. Bilimin metodu nedir? Efendime söyleyeyim, bilimin metodu daha iyi hale getirilebilir mi? Bilimin metodu güvenilebilir mi gibi metot ve bilgi ile ilgili sorular ve en önemlisi gene bilgi ile ilgili kavramsal sorular, inanç nedir, bilgi nedir gibi sorular zaten bilimin üstüne inşa edildiği, bilimin üstünden hareket ettiği sorulardır. Dolayısıyla bilim bunlardan hareket eder. Bunlara cevap vermez. Bunlar varsayımı üstünden. Mesela deneysel metotların bilgi kazandırdığı varsayımın üstünden hareket eder. Dolayısıyla bilim kendi metotlarını temellendiremez. Kendi metotlarıyla ilgili sorulara cevap veremez. Gene bilimin kendine has bazı varsayımları vardır. Bu varsayımları doğrulama gücü, yeteneği yoktur ki bunlar ancak gene metafiziğin doğrulayabileceği şeylerdir. Nasıl mesela? Bilim dış dünyanın var olduğunu varsayar. Bilim evrenin beş dakika önce sanki milyarlarca yıldır varmış gibi yaratılmadığını varsayar. Bilim yasaların değişmediğini varsayar. Bütün bu varsayımlar bilimin gösterebileceği varsayımlar değildir. Çünkü bilim zaten bunlardan hareketle, bunlardan başlayarak e, yapılır. Ve bu sorulara e, cevap veren disiplin gene felsefedir, metafiziktir. Bilim anlamla ilgili sorulara cevap veremez. Hayatın bir anlamı var mı? Varsa bu hayatın anlamı nedir? Bu soru dinlerin ve gene felsefenin ilgilendiği bir sorudur. Bilim ahlakla ilgili sorulara cevap veremez. Çünkü ahlak soruları deneysel sorular değildir. İnsan öldürmek niye yanlıştır? Beş kişi alayım, öldüreyim, deney yapıp gözlem yapıp buna karar vereyim. Bilim bu konuda bir şey yapamaz. Bilim insanların neden ahlakı algıladıklarını söyleyebilir. Ancak bu algıladıkları şey doğru mu yanlış mı, nesnel mi, bu konuya cevap veremez. Ahlakın doğasıyla ilgili konuşamaz. İnsanların ahlak algılarıyla ilgili, canlıların ahlak algılarıyla ilgili elbette ki gözlemler yapabilir, deneyler yapabilir, beyinlerine bakıp bir takım çıkarımlar yapabilir. Ama bu ahlakın nesnel olup olmadığı, ahlakın kendisiyle ilgili soruları kapsamaz. Çünkü ahlak bir deneysel obje değildir. Ahlak yasaları bizim gözümüzün önünde deneyimleyebileceğimiz beş duyuyla nesneler değildir. Keza aynı durum estetik için geçerli. Güzelliğin doğasıyla ilgili tartışmalar felsefenin alanındadır. Estetik ilgilenir. İnsanların Hangi şeyleri güzel algıladığını bilim gözlemle, gene deneyle ortaya çıkarabilir. Hatta bununla ilgili evrimsel açıklamalar da verebilir. Ama bu hala nesnel bir güzellik var mı? Yoksa güzellik e, nesnel değil mi? Gibi güzelliğin doğasıyla ilgili soruları kapsamaz. Matematik ve mantık gene bilimin üstüne inşa edildiği, kendini inşa ettiği alanlardır. Bunlar hakkında siz deney ya da gözlemle cevap veremezsiniz. Kalkıp matematiksel denklemleri deneye tabi tutmazsınız. Bunları teorileri, pardon, teoremleri deneye tabi tutmazsınız. Bu teoremleri e, ispatlarsınız kağıt kalem üstünden. Dolayısıyla bu da gene bilimin e, ilgi alanı dışına çıkar, bilimin cevap veremeyeceği bir sorudur. Dolayısıyla özetlersek bilim çok sayıda empirik olmayan veya kendisinin zaten varsaydığı metotları veya e, çeşitli e, diğer varsayımları, dış dünyanın metafizik varsayımları var olduğu gibi sorulara cevap veremez. Bilim anlamla ilgili sorulara cevap veremez. Bilim ilkece empirik metotlarla cevap verebilen ama insan sınırlı hesap kapasitesini, sınırlı uzay zaman dağılımına sahip olduğu için cevap veremeyeceği sorular da vardır. Bu arada bu bilimi kötülemek için söylediğim bir şey değil. Ben bilimin çok etkileyici olduğu konusunda bir şüphem yok. Bu bütün disiplinler için geçerli. Felsefe bütün sorulara cevap verebilir mi? Hayır, tabii ki veremez. Gene iki, iki sebepten. Felsefe metodunun sınırları var ve insan gene sınırlı bir varlık. Keza e, teoloji bütün sorulara cevap verebilir mi? Fıkıh bütün sorulara cevap verebilir mi? Hayır. Sınırlı bir bilgi kaynağından hareket ediyor. Gene orada bütün sorulara cevap vermemiz mümkün değil. Her disiplinin bir sınırı vardır. Yapabileceklerinin bir e, maksimumu vardır. Bu bilim için de geçerli.